Herkese selamlar. FX Expansion YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün 22 Ağustos 2024 günlerden Perşembe. Ons altın ve Bitcoin tarafında bir analiz yapacağız. Bilindiği üzere biz 2 gün önce FX Expansion YouTube kanalımızda bir video yayınlamıştık ve burada ons altın ve Bitcoin tarafında bir analiz gerçekleştirmiştik. Ons altın tarafında 2530 dolar bölgesindeyken, yani tam olarak bu bölgede tarihi zirvesindeyken biz minimum 30 dolar, maksimum 50-60 dolarlık bir açığa satış dediğimiz satış yönlü bir işlem fırsatının olduğunu ve aynı zamanda kendi işlemlerimizin de bu yönde olduğunu FX Expansion YouTube kanalımızda ifade etmiştik. Ve nitekim beklediğimiz gibi gerçekleşti. Analizimiz başarılı bir şekilde sonuçlandı. Burada hem yükselen trendinin kanal hareketinin direncine gelmişti hem de bizim stratejimiz olan direnç bölgesine tekabül ediyordu. Fiyatın buradan dönme potansiyeli bizim için %85, %90'dı ve biz bunun analizini dediğim gibi FX Expansion YouTube kanalımızda paylaştık. İlk etapta aşağı yönlü minimum 30 dolarlık bir hareket beklediğimi ifade etmiştim. Burada görüldüğü üzere fiyat 2530 dolardan ilk etapta ilk hareketini 2500 dolara kadar gerçekleştirdi. Yani bizim ilk hedefimiz olan 30 dolarlık bir hareket gerçekleşti ve daha sonra bir miktar yukarı tepki akabinde ikinci dalga satışını fiyat hareketi gerçekleştirdi. İkinci hedefimiz de bizim 50-60 dolardı. An itibariyle baktığımda fiyat 2475 dolar bölgesinde yaklaşık 55 dolarlık bir marj olarak fiyat aşağı doğru düştü. Bu da bizim ikinci olarak beklediğimiz hedef seviyemizdi. Peki şu an ons altında nasıl bir hareket gerçekleşebilir diye baktığımızda şimdi bizim oradaki yapmış olduğumuz analiz başarıyla sonuçlandı. Şu anki fiyat hareketini analiz ettiğimizde şöyle yapalım. Buradaki kanal hareketi, günlerce devam eden kanal hareketi görüldüğü üzere burada an itibariyle kırıldı. Artık bu kanalın altında fiyat hareketini seyrediyor. Burada önemli olan husus bir daha kanal içine, fiyatın kanalın içine dönmemesi. Kanalın içine dönmez ise buradaki klasik teknik analiz anlayışındaki tek profit noktası bu kanal hareketinin iç boyu kadar bir düşüş beklenir klasik teknik analiz anlayışında. Bu da aşağı yukarı 2455-2460 dolar bölgelerine tekabül ediyor sevgili dostlar. Fiyat çok hızlı bir şekilde breakout seviyesini kırınca, buradaki özellikle kanal hareketi breakout seviyesiyle kırılınca buradaki kırılımın fake bir kırılım olmadığını aslında anlayabiliyoruz. Yani kırılımlar çok önemlidir. Mum formasyonları çok önemlidir. Hangi bölgenin hangi mumla, hangi hacimle vesaire kırıldığı, breakout seviyesi vesaire, bunlar çok önemli teknik analiz konuları.
Dolayısıyla buradaki kırılım breakout seviyesiyle olduğu için H1 kapanışlar özellikle biz buradaki kırılımın fake olmadığını düşünüyoruz. Buralardan yukarı bir miktar tepki gelse de şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4 ve 5. dalga satış 2400, dediğim gibi 2455, 2460, 2465 bu bölge aralığına, yani buradaki kırmızı çizgiyle çizmiş olduğum bölgeye kadar fiyat hareketinin ons altın tarafında düşüşü gerçekleşebilir. Elliott dalga sayımına göre birinci dalga, ikinci dalga, üçüncü dalga, dördüncü dalga ve beşinci dalga olarak buradaki fiyat hareketi sonlanır. Birinci dalga, ikinci dalga, üçüncü dalga, dördüncü dalga ve beşinci dalga. Kusura bakmayın, mouse'tan yazdığım için biraz <laughs> kötü bir yazı oldu. Bu şekilde ons altın tarafında bir fiyat hareketi izlenebilir. Bitcoin tarafına dönüp baktığımızda Bitcoin tarafında bizim şu an long yönlü pozisyonumuz var. Alış yönlü pozisyonumuz var. Bitcoin tarafına baktığımızda aynı gün, iki gün önce Bitcoin tarafında da biz analiz yapmıştık. Biz Bitcoin tarafında analizi yaptığımızda Bitcoin tam olarak şu bölgelerdeydi galiba. Yani 58.500, 59.000 dolar bölgelerindeydi. Biz burada bir formasyonun oluştuğunu, H1 grafiklerde bir formasyon oluştuğunu ifade etmiştik. Buradaki formasyonumuzun ismi TOBO, ters omuz baş omuz formasyonu. Bunun da hedef seviyesi 64.000, 64.000 ve 65.000 dolar bölgeleri diyebilirim. Özellikle buradaki direnç bölgesi üzerinde 61.500 dolar üzerinde H1 kapanışlar yaparsa fiyat hızlı bir şekilde 64.000 ve 65.000 dolar bölgelerini test etmek isteyecektir. <coughs> Özür dilerim. Bitcoin tarafında bizim tek şartımızın buradaki kırmızı destek bölgesiyle çizmiş olduğum fiyat seviyesi olarak da 58.000, 57.500 bu bölge aşağısına H1 kapanışlar gelmez ise Bitcoin'de kuvvetle muhtemel %85, %90 ihtimalle 64.000 veya 64-65.000 dolar bölgeleri bizim için güzel bir potansiyel bölge diyebilirim. Yani fiyatın bu bölgeleri ziyaret etmek isteyebilir. Şu an için baktığımızda hiçbir problem yok. Aşağı doğru fake hareketler gerçekleşse dahi dediğim gibi 57.000, 57.500'ün aşağısına inmediği sürece Bitcoin tarafında hiçbir problem yok. Buradaki formasyonumuz net olarak çalışacak diyebilirim. Bu formasyonun çalışma başarı oranı da çok yüksektir. Özellikle grafiklerde dip bölgelerde oluşur. Tepe bölgelerde veya yarı yol formasyonlarında tobo vesaire arayan dostlar hiçbir şekilde <laughs> böyle bir şey yapmayın. Çünkü bir karşılığı olmaz diyebilirim. Anekdot olarak bunu da arada sıkıştırmış olayım. Umarım videomuz faydalı olur. FX Expansion YouTube kanalımıza abone olabilir. Videolarımızı beğenebilir, paylaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.